جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية.
Ölmeyin diyor. Müslüman olmaktan başka bir şekilde ölmeyin diyor. Ama sen günahlar içine dalarsan diyor. Müslüman olmaktan başka bir şekilde ölmeyin diyor. Sen günahlardan vazgeçmezsen nasıl sen Müslüman olarak nasıl öleceksin? Sen Müslüman olarak öleceksin? Artık sen Müslümanca ölmeyi beceremeyebilirsin. Artık sen Müslümanca ölmeyi beceremeyebilirsin. Sen günahlarından vazgeçmezsen, o günahlar seni küfre götürürse nasıl sen Müslüman olarak öleceksin? Bakın iyi anlayın, ben Müslüman günah işlemez demiyorum bakın, lütfen iyi anlayın. Belki ben anlatamayabilirim. Ama lütfen iyi anlayın, anlamanızı istiyorum. Sen günahlara dalarsan, günahlarda yüzersen, günahlar sana peynir ekmek gibi gelirse, artık günahlar konusunda böyle zafiyetin olursa, o günahlardan tövbe etmezsen o günahlar seni Allah'tan, cennetten uzaklaştırır. Ve o günahlar sana zararı nedir? Seni küfre, küfrün kapısına götürür. E sen küfrün kapısına gidersen oraya girme ihtimaliyle karşı karşıyasın. Riskin var artık. Artık sen Müslümanca ölmeyi beceremeyebilirsin. Hayatının her alanında, her alanında Allah'ın merkeze koydun mu koydun. Allah'ın istediğini yaşadın mı yaşadın. Allah'ın dini için mücadele edeceksin. Kim kınarsa kınasın. Cihattan vazgeçmeyeceksin. Mücadeleden vazgeçmeyeceksin. Allah'ın dini yaşamak olursa gayreti olacak. Müslümanlarla beraber olacaksın, seveceksin, gayret göstereceksin. O zaman günahlardan uzak durduğun sürece Allahu Teala sana işte Müslümanca bir ölümü işte o zaman nasip edebilir. Hani bizim bir cümlemiz vardı ya, Müslümanca yaşamayı beceremeyenler Müslümanca ölmeyi beceremezler çünkü. Biz yaşamayı becerirsek Allah zalim değildir. Müslümanca ölmeyi bize nasip eder inşallah. Rabbim hepimize nasip etsin. İman üzere ölmeyi, İslam üzere ölmeyi, tevhid üzere ölmeyi, Rabbimize vardığımız zaman kulum demesini, kulum dediği kullardan olmayı bize nasip etsin. Bu çok önemli.